Sarıyer'e falan yüzerim de. Günaydın. Ne yiyorsun? Ne yiyorsun? Ne var orada? <laughs> Çocuğu getirdim karda oynamaya.
Bir de sürmüş kırmızı bir şey.
Ya evet abi.
Öptü hepimizi oğlum, çıkmadı.
Şu kızı durdurun artık.
Hem de kırmızı falan da değil yani, bordo.
<laughs> Asla asla çıkmaz.
Şey yani. Bir de şey böyle, iz böyle, böyle yapıyor.
Evet, inadına yapıyor.
Kocaman.
Oha! Kayıp düşelim diye bence.
Yine mi ya?
Günaydın. Bugün en sevdiğim şeyi yapmaya geldik.
Oha, üstünden ışık reflektliyor. Kılıfından üstüne geliyor ışık bak. Kameranın lensini görüyorum. 3 tane nokta.
Oha!
Oğlum. Şşş. Kes. Vay. Videoyu izle bak. Sonra biz Azra'yı taciz ettik.
Taciz Beni aradılar.
Sonra Azra'yla konuştuk kaç saat?
Sen de onunla konuş. Ha, Deniz'le.
Oğlum biz 7 saat konuştuk Deniz'le. 7. Gece 3'te kapattık. Nasıl biliyor musun?
Gerçekten mi? Ben 12'de yattım zıbardım.
Nasıl? <laughs> Bu 12'de kapadı, tamam mı? Sonra biz Deniz'le konuşuyoruz.
Eleman alıp çıkartıyorlar. Aa! Ateşe düştüm.
Aa!
Girdi içine.
Oh, duruyorum Ayşe. Alo, bu ses ne?
Disiplinin sesi. Bu ses rap rap rap.
Günaydın, bir kavuştay yaşandı. Oy.
En sevdiği arkadaşıyım.
Ey halk.
Evet mi?
Ey halk dedim.
Tamam, evet, ben demedin işte.
Evet. Duysunlar diye diyorum işte.
İşte bu.
Onay. Onam.
Bu. Çok seviyorum.
Ya sabahlık sevgi dolu.
Evet.
Ben de.
Senin için geldim.
Ben de çok seviyorum. Al.
Ha işte bu.
Ya Allah. Dur dur dur. Öleceğiz. Allah.
Devam ediyoruz.
Evet.
Biraz daha böyle uzattık. Biraz daha devam edelim. Daha hızlı, bir tık daha hızlısı olsun. En sevilen, müdavimi en çok olan gruplardan biri. 6 Pace, 6 Pace'in Pacer'ları bugün Aybige, Sude, Ömer, Ege.
Kişi başına bir pacer. Ben kendime seçebilir miyim birini?
Ve son olarak artık ben var mı 5.30 kaçacak var mı arkadaşlar?
Şimdi herkes
Yokluğun derde keder gün.
Tamam, sakin.
Kokar güldüğü yerden ben gülün rengine kök saldım. Ben acımı kalbime gömdüm. Elini tutmayı sevdim çok. Başımı kaç kere kuma gömdüm. Sana bir kuru aşkımla gelip al.
Çok güzel görünüyor. Geldiği gibi de. Sen aşkı çiçek böcek. Resimlerine göre. Hoppa. <laughs>
Boomer babalar gibi. <laughs> Hadi oynayın çocuklar.
Ama tatlı.
Ege yanlışlıkla Instagram DM'de Ghost modu açıp kapatıyor.
Evet, onu ben de yapıyorum.
Bize dükkan önünde oynarken herkes düştü. Bir daha düş.
Kaygan.
Bir daha düş.
Oto mu?
Hayır, bir daha düşemem.
<laughs> Çekemedim, bir daha düş. Ha. Red Bull. <laughs> Winter Edition. Vanilyalı severiz.
Aybige çeksene ben bisiklet.
Ha, çekelim.
Bravo 5.30.
Oğlum havanın bipolarlığı. Yüzeceğim lan, yüzeceğim, tamam. Hayır. Sarıyer'e falan yüzerim de.
Dur lan, dur dur. Hayır, az önceki gibi yap. Kendini böyle yaptın ya. Ha, habersiz gibi. Sen şey reklamını yap abi. Tamam. Hayır lan.
Ege çekelim şunu.
İki çay, bir tane americano var. Suyla aslında Nişantaşı'nda buluşacaktık ama onun kardeşine bakması gerekiyor. O yüzden Bakırköy'e geldim. Evinin oraya geldim. Açık adres vermiyorum, kızı rahatsız etmeyin. Neyse öyle. Kedi ve bir sürü. Çok tatlı. Kar atıştırıyor çok az. Severiz. O zaten yani tam çekemedim ama bir tipi yağıyor, bir güneş açıyor. Bir tipi yağıyor, bir güneş açıyor Bebek'te. Oradan Levent'e gittim. Çantamı dükkana bıraktım. Levent günlük güneşlik, hiçbir şey yok. Yağmamış da. Babam öyle dedi. Burası da böyle işte gördüğünüz gibi. Neyse, kız kıza saatlerce yap time. Ve başka hiçbir şey yok. Ve tatlı aldım ve su da tatlı almış. Hayatta böyle bir şey değil mi? Biz de tatlı yeriz o zaman. Tatlı yiyip tatlı konuşuruz. Tatlı yiyip. Neyse öyle. Arkadaşlar Bakırköy 2025'e daha yeni giriyor galiba. Çok <laughs> değişik bir yer burası. Ömrü hayatımda ikinci defa geliyorum zaten. Diğeri de suya gelmek için de. Hatta üç. Diğeri de suyun veda yemeğiydi. Ya da kahve içmeye gelmişim. Neyse, İstanbul'da yeni semtler keşfediyoruz. Artık kar atışmıyor, kar yağıyor bu arada. Kapşonumuz da açtı. Gerçekten o kadar üşüdüm ki yürürken. Neyse vardık. Montum parlıyor.
Beğenmiştiniz. Kalmamış.
Biraz bu burada açık kalacak çünkü sana konuşmaya dalınca ben unutacağım.
Tamam.
Hindistan cevizi abi.
Of, benim bütün dedikodumu anlatmam yok mu? İsimli soyadlı.
Değil mi?
<laughs>
TC'li, TC'li.
TikTok'u var. Biliyorsun.
YouTube'a gelin. <laughs> YouTube'da yoklardır.
Varlar anasını satayım. Biz 20 kişi olduğumuz için hepsi var.
Her yere o çok minik minik her yerdesin. Beyler sen TikTok'a
Amfiye giriyoruz sadece ben hani. Dedikodu yapmam yok mu? Bak şu Hindistan cevizliymiş. Bayağı güzel. Bunu seveceğini düşünüyorum.
Kahve de çok iyi bu arada, side note.
Ben bunu çok sevindim.
Nespresso makinesi gelsin. Buradan Nespresso.
Umarım sponsor olurlar, bize rahat ederiz.
Giderin %50'si cepte kalıyor değil mi? Çünkü günde 5 tane kahve içtiğimiz için.
Ya. Bak bunu Primark'tan aldım.
Primark?
Primark. Pardon.
Primark.
Primark.
İkinci tur kahve. Ve <gasps> Evet.
Daha ice latte içeceğiz.
Günün 5. kahvesi. Enter the chat.
Bir insan bir cama çıkar. Yok asla saçım. Çok kötü. Neyse. 5 saat yapledikten ve 3 tane kahve içtikten sonra literal eve dönüyorum çünkü babamla döneceğim. Levent'te buluşup döneceğiz. Şimdi Marmi'ye giriyorum. Namı diğer Marmaray. Ne balığı?
Hamsi.
Ne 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 ne.
Geldi o. Tamam yeter.
Ne.